Merhabalar herkese. Bu videomda sizlere sekiz Mayıs tarihinde gerçekleşecek olan Boğa yeni ayından bahsedeceğim. Yeni aylar yenilik zamanıyla ilgilidir. Aynı zamanda Boğa yeni ayları da bolluk bereketle alakalıdır. sekiz Mayıs tarihinde sabah saat altı yirmi birde on sekiz derece Boğa burcunda çok güzel bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni aydan en çok fayda gören burçlarımız Boğa, Başak, Oğlak ve devamında Yengeç, Akrep, Balık burçları olacaktır. Boğa yeni ay ile birlikte hayatlarımızda kalıcı başlangıçlar yapmak için çok güzel enerjiler var. Boğa yeni ayının an haritasını değerlendirdiğimizde Boğa burcunda bir stelyum görüyoruz. Yani gezegen yığılması görüyoruz. Venüs Boğa'da yöneticilikte, bu güzel demektir. Aynı zamanda Güneş, Ay, Uranüs, Jüpiter de Boğa burcunda. Bu demek oluyor ki aslında bir taraftan da kalıcı değerlerin değiştiği yeni kalıcı adımlar atacağımız bir süreci işaret ediyor. Yani aslında Uranüsyen bir boğa yeni ayından bahsediyoruz. Uranüs kavuşumlu bir yeni aydan bahsediyoruz. Köklü bir şeyin değişmesi, bitirmesi, bitmesiyle alakalı bir durum var ve devamında radikal bir kararla köklü bir değişim etkisiyle birlikte hayatlarımıza yeni bir yöne gidebiliriz. Tabii ki bu durumda önemli olan konu şimdiye kadar ne ektik ne biçtik önemli olacaktır. Yani bir anda hayatımızda e, muhteşem şanslar elde edebilir miyiz? Aslında hak edişimize göre bu değerlendirme olacaktır. Uzun süredir beklediğiniz bir konu varsa bu dönem sonrasında başlangıç yapabilirsiniz. Yeni aydan sonraki on dört gün başlangıç yapmak için uygun olarak geçmektedir. Özellikle sekiz Mayıs, dokuz Mayıs, on Mayıs'ı çok bereketli görüyorum. Daha önce de bunun tarihlerini vermiştim zaten. Yeni başlangıç yapabilirsiniz bununla alakalı olarak. Herhangi bir gündeminiz yoksa bile o dönem tanışacağınız kişiler sizin hayatınıza gayet güzel etkiler, şanslar, bereketler getirebilir. Size güven verebilir, özgüven verebilir. Aynı zamanda banka hesapları açılabilir. Ufak tefek böyle yatırım tavsiyesi olmakla birlikte hisseler alınabilir bu boğa yeni ayı ile birlikte. Yani değerlendirin bir şekilde. Zaten Hıdrellez ritüellerini beş Mayıs altı Mayıs'ta yapılacak. Ancak ben çok fazla ritüel tavsiye eden bir astrolog değilim biliyorsunuz. Ancak bu yeni ayla birlikte e, ritüeller yapmak çok güzel olur. Hiçbir gündeminiz yoksa bile bolluk bereket ritüelleri yapabilirsiniz. Ee, örneğin e, toprağa veya saksıya bir bitki, bir çiçek ekebilirsiniz ve bunu bir e, niyetle yapabilirsiniz. Yani niyetlerle alakalı çok güzel anlatımlar yapan e, meslektaşlarımız da var. E, aynı zamanda spiritüel çalışanlar da var. O, onlardan da dinleyebilirsiniz. Ama e, bu dönem güzel niyetler yapın. E, ne istediğinizden emin olun. Hedefler belirleyin. Bu yeni ayla birlikte e, hayatlarınıza güzel yansıması olacaktır. Zaten bizler aylar önceden yaptığımız danışmanlıklarda ben Mayıs ayına birçok e, tarih vermiştim. E, evlilikle alakalı veya başlangıçlarla alakalı. Bu dönem evlenecek birçok danışanım var. E, güzel bir tarihte evlenmek e, önemli olduğu için onlar da bu tarihi değerlendirdiler. Gayet güzel oldu. Boğa yeni ayının ana gündemleri arasında tabii ki e, sembolizm olarak baktığımızda bolluk, bereket, para, finans, gıda, tarım, e, moda, sanat, güzellik, estetik, bunlarla alakalı konular var. Bunlarla alakalı e, yeni gelişmelerin olacağı durumları işaret ediyor.
Ee, yeni ayın an haritasına baktığımızda on ikinci evde bir stelyum görüyoruz. Yükseleni boğa, çıkarttığımız şehire göre bu değişiyor. Yükselen boğa, ben Antalya'ya göre değerlendiriyorum. Yükseleni boğa olan bir haritadan bahsediyoruz ama yine de on ikinci evde bir gezegen yığılması var. Burası aslında uzun süredir geri planda olan, gizlediğimiz bir konunun artık beklettiğimiz bir konunun harekete geçmesiyle alakalı bir sembolizma var burada. Ee, yani gizlilikle yürüttüğümüz veya içimize attığımız bir durum varsa bununla alakalı harekete geçme veya hazırlık yaptığımız bir konu varsa bununla ilgili harekete geçme potansiyeli var. Bazı kişiler açısından sağlıkla alakalı değerlendirebiliriz burayı. Sağlıkla alakalı harekete geçilebilir. Ee, bir sorununuz varsa bunlarla alakalı yeni tedavi yöntemleri araştırılabilir. Güzellik, estetik içinde güzel zamanlar. Yani ufak tefek uygulamalar yapılabilir. Büyük operasyonlar da olabilir tabii ki bu tarihle itibariyle. Çünkü gerçekten şanslı etkiler var. Hatta şöyle on sekiz Mayıs'ta da Güneş-Jüpiter kavuşumu var. Bence sekiz Mayıs on sekiz Mayıs arasını güzel değerlendirmek gerekir. Hayatımız için bir güzel, küçük, büyük bir adım atmak gerekir. Bu da e, bize gayet güzel bolluk, bereket olarak yansıyacaktır. Merkür Şiron'la kavuşuyor. Merkür Şiron'la kavuşması düşüncelerimizde bir taraftan da bizi yaralayan bir şeylerin olduğunu gösteriyor. Yani sekiz Mayıs'ta yeni ay olacak. sekiz Mayıs öncesinde, çarşamba öncesinde balsamik faz, kapanan faz. Buralar biraz karışık olabilir arkadaşlar. İçinizde bir şeyler karışabilir, duygusal olarak e, sorgulayıcı olabilirsiniz, bir şeyin bitişi olabilir. sekiz Mayıs sonrasında yeni ay doğuyor aslında. İşte Merkür Şiron kavuşumunu sekiz Mayıs'a giderken daha çok hissedebiliriz. Düşüncelerimiz yaralayıcı olabilir, sözlerimiz yaralayıcı olabilir ama buranın doğru kullanımı düşünceleri şifalandırmak olacaktır. Sözlerimizi şifalandırmak olacaktır. Ee, bizi yoran eski düşüncelerin iyileşmesi olarak değerlendirmek gerekiyor. İşte reddedilme travmaları, terk edilme travmaları, istenmeme travmaları, kendimizi beğenmemek, harekete geçememek gibi travmaların e, bu yeni ayla birlikte e, ilerlemesi gerekiyor. Çünkü bu dönem hepimizin hayat amacı Kuzey Düğüm Koç'la birlikte ilerlemek, risk almak, cesaret ve özgüven aslında. Bana sorduğunuz soruların birçoğunun altında bu cevap yatmakta. Bu yeni ayın Satürn'den güzel bir desteği var. Satürn desteklerini severiz. Satürn'le yapılan işler kalıcı başarı anlamına gelir. Sekstil açı yapıyor. Yani demek oluyor ki sorumluluklar açısından oldukça güzel. Ee, bekleyene gökyüzü bir şey dağıtmıyor. Bunu hep söylüyorum biliyorsunuz ki arkadaşlar. Harekete geçene ve risk alana e, dediğimiz konular daha e, önemli oluyor. Yani işte şimdi durduğumuzda gökyüzü bana ne verecek, hani durdum ne geliyor falan dediğimizde böyle bir şey yok. Hani astroloji anlatımlarımız e, bununla alakalı değil. Bolluk, bereket durduk yere gelecek bir şey değil yani. Bunu beni devam dinleyenler bilirler zaten ne demek istediğimi. Emek verdiğimiz konularla alakalı, beklediğiniz konularla alakalı bu dönem sonrasında gelişmeleri birçok kişi alacak. Özellikle dediğim gibi toprak ve su elementi kişiler açısından da fayda sağlayacak. Ee, ve e, diğer taraftan şöyle bakalım. on üç Mayıs'ta Güneş-Uranüs kavuşumu var. Şimdi burada şöyle bir şey eklemek istiyorum.
Şimdi Jüpiter Algol hattından geçecek. Algol biliyorsunuz ki iyi bir sabit yıldız değil. Benim web sitemde nurgül düzenli nokta com'da sabit yıldızlarla ilgili çok derin açıklamalar var. Lütfen orayı da takip edin. Jüpiter Algol hattından geçiyor. Algol kötü bir yıldızdır. Kötü bir sabit yıldızdır. Lakin Jüpiter'de olmasıyla birlikte hırs da getirir biraz da, azim de getirir. Yani en iyi kullanımı Algol'ün başarılı kişilerde yer alır Algol yıldızı. Hırs, azimle alakalıdır, risk almakla alakalıdır. Gölgesinde biraz daha canilikle de alakalıdır. Şimdi Uranüsyen bir yeni ayda olduğu için bu yeni ayda toplumsal olarak diyorum, bireysel olarak olmasa da doğal afetler açısından bir gölgesi var. Burası doğal afetleri tetikleyici olabilir. Dünyasal olarak diyorum tabii, Türkiye'si olarak bunu tam Türkiye olarak bahsetmiyorum. Ee, ve aynı zamanda buranın gölgesi başka ne olabilir diye baktığımızda bazı kişilerin isyan etmesi olabilir. Yani burası güzel bir yeni ay ama sabit nitelikte bizi yoran bir konuya gerçekten bir isyan etme noktası gelebilir. Uranüs beklenmeyeni beklemektir, aydınlanmadır, fark etmedir. Ee, bir şeyi fark edeceğiz ama bu ani bir şekilde olacak. Bu ani olan konu işte bazı için iyi olabilir, bazı için kötü de olabilir tabii ki. Yani böyle burada biraz işte boğa, boğa, boğa burcundaki yeni ayla birlikte boğaz bölgesiyle alakalı bir takım hassasiyetler olabilir. İşte ritim bozukluklarıyla, işte kalple dolaşımla alakalı bir takım hassasiyetler de yine olabilir. Yeni ayda böyle sağlıkla ilgili çok konuşmayız aslında ama on ikinci ev perspektifinden baktığımızda sağlık potansiyeli de olabiliyor. Diğer bir konu kilo alma potansiyeli var. Bu dönem çok dikkatli olmamız gerekiyor bu konuda. Ne yeseniz yarayacağı bir dönemden geçiyoruz. Boğa dönemi zaten böyledir. Jüpiter de Boğa'da. Bu dönem e, çok daha dikkatli olmanız gerekiyor. Ekstra ekstra bedeninize kilo almamak için dikkat etmeniz iyi olacaktır. Bu dönemin gölgesi böyle. Ama onun haricinde bereketli bir dönem. Bereketli dönemleri de değerlendirmek gerekiyor. Doğanın canlandığı bir dönemdir aslında Boğa dönemi. Ee, kadim kültürlerde zaten bolluk bayramı, bereket bayramı, bolluk bereket bayramı olarak kutlanan zamanlar olarak geçiyor. Ee, o yüzden biz de doğanın canlandığı bu zamanda biz de canlanmak için neye ihtiyacımız var? Aslında biraz da onu değerlendirmek gerekiyor. Şimdi şöyle notlarıma bakıyorum, atladığım şeyler var mı diye. Yok. Evet, burçlar bazında değerlendirmelerimize şimdi geçelim. Koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Şimdi koçlar için baktığımızda ikinci evde bir yeni ay gerçekleşecek. İkinci ev paranın evi zaten. Demek ki koçlar için bir parayla alakalı gelişme var. Ama bir yıldır ne yaptınız? Bunu bir önemsiyorum. Bir yıldır maddi olarak gelişiminizi sağladınız mı? Para için bir şey için harekete geçtiniz mi? Bir taraftan tabii ki harekete geçme sorunlarınız da var. Koçlar çok hareketli burçlar olduğu halde Şiron koçun etkileriyle birlikte harekete geçemiyorsunuz. Bu dönem bir konuda harekete geçiniz. Bir, bir terfi isteyebilirsiniz, zam artışı isteyebilirsiniz, yeni bir işe başlayabilirsiniz. Belki de bu yeni ayla birlikte ufak tefek alımlar, satımlar, böyle bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Bir hareket edin. Yani bir şey için harekete geçin. Evrenin sizi desteklemesi için bir harekete geçmeniz çok çok iyi olacaktır. Bir yatırım yapabilirsiniz. Bir alım yapabilirsiniz. Ve özellikle bunu yirmi altı Mayıs'a kadar değerlendirebilmenizi istiyorum. Maddi konularda hangi adım atarsam benim için bereketli olur noktasına bir sorgulamaya gitmeniz çok daha iyi olacaktır. Merkür de zaten sizin yükselenizde düşündüklerinizi uygulamaya geçiniz. Boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, işte tam da sizin yeni ayınızdan bahsediyoruz. Sizin döneminizden bahsediyoruz. Ee, bir senedir birçok değişimden geçtiniz biliyorum. Danışmanlıklarımdan biliyorum. Ee, bana yaptığınız yorumlardan biliyorum. Evet, iniş çıkışta yaşadınız. Evet, sorun da yaşadınız. Ama bir taraftan da bir konuda ilerlediniz. Hayat size bir şekilde ilerletti. Bir şey, hayatınıza bir e, kalıcı bir başarı gelmiş olması gerekiyor. Şimdi tam da bunun tam son aşamasındayız. Yani son aşaması derken sonradan da yine başka konularda şanslarınız olacak elbette ki ama yirmi altı Mayıs'a kadar ekstra güzel etkiler var ve bu yeni ayda sizi ilgilendiriyor. Özellikle on sekiz derece boğa, boğaysanız. Tabii bir taraftan zihninizi yoran, geri planda olan, harekete geçmenizi engelleyen bir konu da var. Veya arkanızdan konuşulanlar var, sizi, sizi kızdıranlar var, öyle düşünüyorum. Veya bazılarınızın sağlık sorunu var. Yani bir sorun var, evet, olabilir, mümkün. Ama bir de evrenin sizi ilerlettiği bir zaman dilimi var. Ya da siz kendinizi iyi hissediyor olabilirsiniz. Yine bu dönem kilo almamaya, almamaya dikkat edin. Ama şöyle de bir şey var. İmajınız değişiyor. Fiziksel olarak kendinizi değiştirmek isteyebilirsiniz. Bu yeni ayda hani dış görüntünüzle alakalı böyle ufak tefek çalışmalar yapmak da çok güzel olacaktır sizin için. Evet. İkizler ve yükselen burcu ikizler olanlar on ikinci evde bir yeni ay var. Bu yeni ay tabii ki on ikinci ev biraz kapalı bir alan. Ee, geri planda bir takım planlarınız, hesaplamalarınız olabilir. İşle ilgili, parayla alakalı çalışmalarınız olabilir. Ee, bir şey yapmaya çalışıyor olabilirsiniz. Bu yapmaya çalıştığınız şeyle alakalı uzun süredir sizi psikolojik olarak yoran konuyla alakalı aniden bir karar verebilirsiniz. Yeni bir yöne gidebilirsiniz. Yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Ama bazı kişiler sağlıkla alakalı yeni kararlar verebilir. İşte uzaklar, şehir dışıyla alakalı bir kararlar gündeme gelebilir. Yeni bir yöne gitme kararı var. İkizler için özellikle şunu söylemek istiyorum. yirmi altı Mayıs sonrası Jüpiter ikizlere geçecek. Ee, ve ikizler için daha da şanslı bir dönem başlayacak. Uzun süredir beklediğiniz, sizi yoran konular, gündemler var biliyorum danışmanlıklarımdan da. Bunu yirmi altı Mayıs sonrasında ilerletmeye başlayacaksınız. on iki yılda gelen bir şanstan bahsediyoruz tabii ki. Ee, bunu da değerlendirebilmek gerekiyor. Bundan bahsediyorum biliyorsunuz ki değerlendirdiğimiz konular, e, yani doğru bir şekilde hedef odaklı olan kişiler aslında daha çok nasiplenebiliyor diyebilirim. Bir taraftan da sosyal hayat, arkadaşlıklar, dostluklarla alakalı değişen bir döngünüz var. İlişkilerle alakalı olabilir. Burada sizin kafanızı yoran da sosyal yaşamla ilgili bir takım konular var. Bunlara da çözüm üretmeye başlayacaksınız. Bazı arkadaşlıklarla belki fikir ayrılıkları olabilir, sürtüşmeler olabilir ama bunlara çok da e, takılmamak gerekiyor. Burada kendinizi e, iyi hissettiğiniz durumları e, daha çok harekete geçirmek gerekiyor. Siz de sağlıkla alakalı yenilikler içerisinde olabilirsiniz bu yeni ay sonrasında. E, diğer taraftan ritüeller yapmak, bir şeyi bırakmak için Çalışmalar yapmak, psikolojik çalışmalar, meditatif çalışmalar yapmak, dualar etmek bu yeni ayda sizin için önemli olacak. Evet. Sıradaki burcumuz yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. on birinci evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Sosyal yaşam, sosyal statü, dış dünya, arkadaşlar, ekip çalışmaları, e, meslektaşlarınız, burayla ilgili bir yenilik var. Şimdi yengecin enerjisi çok geçmişte yaşıyor. Yaratımı böyle, yapacak bir şey yok. İleriye bakmanız gerekiyor sevgili yengeçler. Bunu öğretiyor hayat size aslında. Geçmişi de tabii ki geçmişimiz de kıymetli ama e, biraz daha neyi istediğinizi, hedeflerinizi, amaçlarınızı, umutlarınızı hatırlama zamanı. Güzel bir yeni ay sizin için. Bazıları evlenebilir. Bazılarının ilişkileri başlayabilir. Yeni bir ilişkiye başlayabilir. Yeni bir arkadaşlık edinirseniz bu dönem sizin için çok bereketli olacaktır. Ee, sosyal platformda sesinizi daha çok duyurabilirsiniz. Hmm, kalabalık gruplarla ekip çalışmaları, ekip olmayı öğrenmek bu dönem size fayda sağlar. Sosyal olun, dışa dönük olun. Bu size kazançlı olacaktır. Diğer taraftan Merkür Chiron sizin tabii ki onuncu evinizden transit ediyor. Kariyerinizde konuşun, işinizde konuşun, kendiniz haklarınızı savunun. Bir dönemdir sizi uğraştıran, mücadele ettiren, bir taraftan da ilerleten, özgüven getiren durumlarınız var ama kariyerinizde konuşmanız gerekiyor. Bazılarınız aileyle ilgili konularla da ilgilenebilir. Evet. Sıradaki burcumuz aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Şimdi aslanların onuncu evinde bir yeni ay gerçekleşiyor. Aslanların iki bin on sekiz iki bin on dokuzlardan sonra kariyeriyle ilgili çok ciddi değişimler var, ilerlemeler var, radikal durumlar var, meslek değişimi var bazılarında. Şimdi bu uzun süredir özellikle de bir yıldır da Jüpiter'le birlikte bir genişleme, şans, fırsat durumu da olmuş olması gerekiyor. onuncu evinizde bir yeni ay gerçekleşecek. İşiniz, kariyeriniz, aileniz, eviniz, yuvanızla alakalı yeni bir karar var burada. Ee, yeni bir yöne gidebilirsiniz. Bir iş teklifi alabilirsiniz veya mevcut işinizde statünüz artabilir. Ee, işinizi farklı şekilde yapmaya karar verebilirsiniz. Ee, işinizle ilgili eğitimler alabilirsiniz. Çünkü dokuzuncu ev desteği de var bir taraftan. Eğitim almanızı da tavsiye ederim. Bu arada astroloji eğitimleri de alabilirsiniz sizler bu arada. Ee, benim de astroloji eğitimim dokuz Mayıs tarihinde başlıyor. Ee, çok güzel bir zamana denk getirdim bu eğitimi de. Ee, bu eğitimde e, tüm burçlar açısından söylüyorum. Olmak isteyenler e, tarafıma iletişim bilgilerimden ulaşabilirler. Ee, aslanlar için de yolculuklar, yurt dışı, yabancılar, uzak şehirler, seyahatlerin arttığı bir zaman dilimi, bunu işine, kariyerine de yansıtabilirler. Evet. Sıradaki burcumuz Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Sevgili Başaklar, dokuzuncu evinizde bir yeni ay var. dokuzuncu evinizdeki yeni ay sizin umutlarınızı tazeliyor. Ama zaten burada Son bir yıldır ilerleme sağladığınız etkiler var. İşte yurt dışı, yabancılar, seyahatler, şehir dışı, uzaktaki akrabalarınız, uzaktaki arkadaşlarınız, eğitimler, hukuksal konular, buradan gelen bir faydalar var. Ve parayla alakalı da bir faydalar var. Şimdi e, bunu nasıl yaşadığınız tabii ki hepinizin haritasının altyapısına göre değişir. İşte eşinizin akrabalarından, eşinizin parasından fayda sağladığınız durumlarda olabilir. E, şimdi e, burada bir yenilik enerjisi var. İşte uzaktaki tanıdıklarınızla alakalı hayatınızda bir yenilenme olabilir. Bazıları için ikinci evlilik anlamına gelebilir. Çünkü dokuzuncu evde olduğu için. Bazıları şöyle bir şey de olabilir. Bir yatırım yapabilir. Yatırımla alakalı potansiyel var. sekizinci evinizle de alakalı bir durum olduğu için yatırımlar yapabilirsiniz bu yeni ayla birlikte. Bazı kişiler de sağlıkla alakalı güzellik, estetik, bunlarla alakalı konularla da ilgilenebilirler. Sürprizli bir durum olabilir. Yeni bir yöne gidebilirsiniz. Başaklar da çok detaycıdır, çok analitiktir. Çok e, zihinsel olarak bir şeyi planlayarak gider. Muhtemelen şimdiye kadar birçok planınız vardır. Bununla ilgili ilerleme, bereketlenme zamanı özellikle yirmi altı Mayıs'a kadar bereketiniz çok güzel bir şekilde devam ediyor. Bunu değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Evet, sıradaki burcumuz teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Şimdi teraziler için gündemde ne var diye baktığımızda sekizinci evinde bir yeni ay var. sekizinci evinizdeki yeni ayla son bir yıldır parayla alakalı çok ilerlemiş olmanız gerekiyor. Başkalarının paraları, yatırımlar, borsayla alakalı konular, işte coin'le alakalı konular olabilir. Eşin parası, miras, bunlarla ilgili bir gelişmeniz olmuş olması gerekiyor. Ee, şimdi çünkü Jüpiter bu aslında sekizinci evinizden transit ediyor. Ee, bu yeni ayda bununla alakalı bir konu. Beklediğiniz, alamadığınız bir para varsa bu dönem alabilirsiniz. Ee, Venüs de boğada burada. Birçok kişi için para açısından şanslı etkiler var. Tabii ki hangi altyapıda olduğunuz gerçekten çok önemli. Ama birisinden alacağınız paranız varsa, bunu konuşamıyorsanız bu dönem tam konuşmak için çok çok ideal. Yatırım yapmak için çok çok ideal. Aynı zamanda estetik operasyonlar, sağlıkla alakalı konular bu dönem size fayda sağlayacaktır. Ameliyat, sağlık, bunlarla alakalı desteklenme etkisi de yine sizin için var. Evet, sıradaki burcumuz akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. yedinci evinizde bir yeni ay gerçekleşecek. Şimdi ilişkilerden son bir yıldır fayda görüyorsunuz. Hayatınızda ilerleme kaydettiniz son bir yıldır. Bakış açınız değişti hayatınızda. Akrepler tabii ki biraz dirençli burçlardır. Değişime direnen burçlardır. Ama son yıllar onları çok değiştirerek gitti. Geçmişin hesabını bırakmak gerekiyor. Böyle kabuklarımızı kırmak gerekiyor. Kontrolü bırakmak gerekiyor. Çünkü hayat destekliyor şu an. Yeni bir yöne gitme, yeni bir başlangıç, yeni bir ortaklı iş başlangıcı. Belki yurt dışıyla, yabancılar, uzaklarla alakalı başlangıçlar.
Eşle alakalı yeni durumlar, yeni tanışmalar gündeme gelebilir. Son bir yıldır buna benzer konular hayatınıza dahil olmuş olabilir ve yirmi altı Mayıs'a kadar bu etki devam edecek. Eşinizden gelen, ortak işlerden gelen bir destek var. Diğer taraftan sağlık sorunlarınız varsa bu sağlık sorunlarıyla ilgili de harekete geçirici durumlar olabilir. Ee, biraz kafanız karışabilir. sekizine kadar, sekizinden sonra bununla ilgili yön bulabilirsiniz. Ee, yeni hedefler belirleyebilirsiniz. Günlük rutinleriniz değişebilir. İş yaptığınız kişilerle ortaklı çalışmalar da yine gündeme gelebilir. Evet. Sıradaki burcumuz yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Yaylar için altıncı evinde bir yeni ay var. İş kariyerle alakalı, mesleki alanda hizmet ettiğiniz alanlarla alakalı bir yenilik enerjisi var. Teklifler alabilirsiniz. Günlük rutinleriniz artabilir. Zaten son bir yıldır işinizle alakalı ilerleme sağladığınızı düşünüyorum. E, statünüzün arttığını veya yoğunluklarınızın arttığını düşünmekteyim. Şimdi tam da bununla alakalı olarak tam bir desteklenme etkisi var. Teklifler alabilirsiniz. Diğer taraftan sağlıkla alakalı sizi yoran veya aile konularının sağlığı ile ilgili sizi yoran konularda yeni bir tedavi yöntemine de başlayabilirsiniz. Aileyle ilgili zorlandığınız konular var Satürn'den dolayı. Bu dönem onlarla ilgili ilerleme olabilir. Ee, yine e, vücudunuzla alakalı işte e, detokslar yapmak, estetik güzellik, operasyonla alakalı durumlarda yine yaptırmak sizin için de iyi olacaktır. Bazılarınız evcil hayvan, işte yeni bir hayvan sahibi olabilir. Bu da size iyi gelecektir. Ve aynı zamanda ilişkilerle alakalı bir iniş çıkış var. Bir taraftan da aşkla alakalı bir iniş çıkış var. Buradaki bazı düşünceleriniz karışıyor aşkla alakalı bekarsanız veya bazılarının çocukla alakalı konular var. Bu yeni ayda onlar için de yeni bir karar alabilirsiniz. Evet. Sıradaki burcumuz Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Şimdi Oğlaklar için gündemde ne var diye baktığımızda beşinci evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Oğlaklarda bir yıldır destek alan burçlar arasında nasıl ilerlediniz, ne yaptınız? Tabii ki sınanıyorsunuz da bazen iş konularınızda problem yaşayanlar var. Bunları da biliyorum. Ama beşinci evinizden bir destek var. Jüpiter'in desteğini alıyorsunuz. Ne demek bu? Çocuk sahibi olmakla ilgili bir destek, çocuklarınızdan gelen bir destek, hobilerinizden gelen destek. Kendinizi iyi hissetmek de bir destektir aslına baktığımızda. Ya, aşkla alakalı, ilişkilerle alakalı destekleriniz var. Ee, Jüpiter'in desteğini aldığımız zamanlarda hayatının geneline yansıyan bir rahatlık enerjisi olur. Ee, Bu dönem işinizle alakalı sizi yoran konularda kararlar da alabilirsiniz. Diğer taraftan ev, yuva, yaşadığınız yer, aile, anne, baba bunların sorunlarıyla da ilgileniyor olabilirsiniz. Ailenizle alakalı bir takım sıkıntılar da olabilir. Bunları yapılandırmak için bu yeni ay süreci yine sizi destekleyecek. Bir adım atın, yapmadığınızı yapın. Ee, harekete geçmek size iyi gelecektir. Burası şans vermesi için tabii ki direndiğimiz bir konuda adım atıyor olmamız gerekiyor. O yüzden sekizinden sonra sekizi, dokuzu, onu lütfen harekete geçirme bir şeyler yapın. Bu sizi rahatlatma enerjisinde olacaktır. Bazıları için de bu dönem evden çalışmalarda yine gündeme gelebilir. Evet.
Sıradaki burcumuz Kovalar ve yükselen burcu Kova olanlar. Şimdi Kovalar için gündemimizde ne var? Dördüncü evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Bir yıldır evinizle ilgili ne yaşıyorsunuz? İniş çıkış bir sürü şey. Hem Uranüs var hem Jüpiter var. Aile, yuva, burayla alakalı uğraştığınız bir konu olabilir. Bununla alakalı bir yenilenme enerjisi, yeni yöne gitme, evle ilgili taşınma, yer değiştirme. Bu yer değiştireceğinizde çok güzel gelecek. Bolluk, bereket açısından taşınanlar, herkes taşınmıyor tabii ki. Bunu son dönemde de yapmış olabilirsiniz çünkü. Annenizle alakalı, aileniz, anne babanızla alakalı güzel gelişmeler olabilir. Onlardan para desteği de alabilir bazı kişiler. Ev satın almakla, yatırımlar yapmakla alakalı gündemler olabilir bu dönemde. E, paranızı yapılandırmakla alakalı bir destek de olabilir. E, çünkü Satürn de ikinci evinizden geçerken parayla alakalı bir taraftan sizi sınıyor, bir taraftan da yapılandırmaya çalışıyor. Buradan aileden gelen, köklerden gelen bir destekle e, herhangi bir yeni bir yapılanma da olabilir. İşinizle ilgili ilerleme de sağlayabilirsiniz. Yeni bir başlangıç yapmanız e, uygundur. Ee, yakın çevre, eğitim, komşular, arkadaşlar, akrabalarla alakalı iletişim problemlerinin olduğu bir dönemden geçmektesiniz. Bununla ilgili de yine yapılanmalar olacaktır. Ee, bununla ilgili düşünceler iyileşecektir veya sözlerinizi daha yapıcı bir şekilde konuşarak da iletebilirsiniz. Evet. Sıradaki burcumuz balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Balıklar için üçüncü evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu üçüncü evimiz neydi? İletişim şeklimizde, konuşma şeklimiz, yakınlarımız, yakın çevremiz, komşular, akrabalar, kardeşler, kankalarla alakalı. Burayla ilgili bir yeni var. Eğitimlerle alakalı bir yenilik var. Son bir yıldır neler yapıyorsunuz? Yeni eğitimler aldınız mı? Düşünceleriniz ne düzeyde? Ee, burada bilgiyle zenginleşme gibi bir kavramımız var. Ee, öğrendiklerimize zenginleşme. Burada bu yeni bir yöne gitme, bilgiyle ilgili yeni bir yöne gitme olabilir. Yeni bir adım atma olabilir. Size bu anlamda güzel de bir açı yapıyor. Bir taraftan Satürn'ün sınamasını yaşıyorsunuz ama bu yeni ay Satürn'e de güzel destek atıyor. Yani son aylarda sizi sıkıştıran konularla alakalı artık daha bilinçli, kararlı, kurallarla ilerleyen bir yapıda olmanız gerekiyor. Buna ihtiyacınız var diyebilirim. Parayla alakalı hassasiyetler var, harcamalar var. Gelir gider dengesiyle alakalı bir takım konuları düşünüyor olabilirsiniz. Veya bazılarınız aile sağlığıyla ilgileniyor olabilir. Bu yeni ayda bunlara çözüm üretmek için harekete geçiyorsunuz. Bekleme enerjisinde olmayacaksınız. Çünkü Uranüs var işin içerisinde. Artık uzun süredir emek verdiğiniz bir konuyla alakalı özellikle sekiz Mayıs'la on sekiz Mayıs arasında bir adım atmanızı tavsiye ediyorum. Evet, on iki burcumuzu tamamladık. Bu yeni ayı çok sevdim. Evet, içinde bir takım pürüzler olabilir ama gayet güzel açıları var. Umuyorum ki birçoğunuz açısından beklediğiniz, emek verdiğiniz güzel gelişmeler e, olsun. Ben de hemen tekrar eğitim duyurumu yapmak istiyorum.
dokuz Mayıs tarihinde online temel seviye eğitimim başlıyor. Bu eğitimde bol uygulama var. Öğrencilerimiz söz sahibi oluyor. Bol bol konuşmalar yapıyoruz. WhatsApp grubundan sohbetler yapıyoruz. Aynı zamanda bu eğitimde altı ay bittiğinde profesyonel astrolog oluyorsunuz. Eğer ki daha pratik düzeyde birkaç aylık öğrenmek istiyorsanız da ilk aylarını alabilirsiniz ve hobi olarak da öğrenebilirsiniz. Bu eğitimde benimle bir arada yol almak istiyorsanız iletişim bilgilerinden de tarafıma ulaşabilirsiniz.